I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no you didn't. Fuck sipping, I'ma down.
Hoş geldin, ben Gökhan. Bugün sizlere nostalji moduna minimum harcama ile en sağlam nasıl girilir onu göstereceğim. Ekranda yasaklı eşyaları görüyorsunuz. Wolfteam adı üstünde nostalji modunda eski eşyalarıyla oynayacağını söylüyor. Ve bunun için de kutu satıyor. İşin garip yanı bu kutular bir artı beş ve içerisinden bir, üç, beş, yedi hatta kutunun birinde de on günlük eşyalar veriyor. Zaten yüzde yetmişi nostalji modunda kullanamayacağım eşyaları veriyor. Ve de pahalı, yani bir artı otuz olsa dahi alacağımı pek sanmıyorum ben. Sizlere çok karlı taktikler vereceğim. Bunlardan birincisi düz eski tip karakter kutusu. Bu kutudan yüz tane açtıktan sonra en az, bakın en az diyorum, iki aylık karakter ve ekipmana sahip olursunuz. Nostalji modunda karakter ve eşyaları en karlı bu kutudan çıkıyor. Peki bu kutuyu nereden çıkaracağız abi? Efsane kasa, Kaolin kutusu, onuncu yıl kutusu ve bu tarz kutunun içerisinden kutu çıkan birçok kutuda bu karakter kutusunu temin edebilirsiniz abi. Yani şöyle söyleyeyim, doğrudan altı tane kutuya o nakiti vermektense yukarıda karakter kutusu çıkan kutuları almak çok daha çok karlı. Hem farklı eşyalara da sahip olursunuz. Hem de nostalji moduna hazırlıklı girmiş olursunuz. Yukarıda söylediklerim şeylerin aynısı dövme kutusu için de geçerli. Dövme kutusunu da K P dükkanından temin edebilirsiniz. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, siz videoyla baş başa bırakmadan önce bir duyurum olacak. Joy para ve hesap çekilişlerinin bin aboneden itibaren başlayacaktır. Neden şimdi yapmıyorsun derseniz, ben öğrenciyim. Şu an için bu kanalı hobi olarak hayatımda tutuyorum. Ee, bunu minik de olsa geliştirmeye başlarsam sizlere dönüşü fazlasıyla olacak. Ee, çok güzel sürprizler düşünüyorum. Abone olmam bunun için önemli. Kanal şimdiden birçok seri var. Ee, oynatma listelerine bakıp sana hitap eden seriyi izleyebilirsin. Kendine iyi bak. İyi oyunlar, bol şanslar. Görüşürüz.